Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nereye gidiyorsun?
Kardeşim butik açmış. Onun açılışı var. Yardıma gidiyorum.
Hı, gel bakalım.
Böyle bir kokteyl var.
Yine bir butik açılışındayız sevgili izleyiciler. Pelin.
Sevil, elbiseyi sevmedim. Butik açılışına gidiyorsun. Yani ceketi sevmedim.
Yelek.
Yeleği sevmedim. Ee,
Elbise,
Karar ver.
ceket, elbise hepsini saydım.
yelek, ceket.
Bile- bilemedim.
Bulacağız.
Yani hakikaten kafam karıştı. Ayakkabını, çantanı beğendim. Makyajın ve saçın çok güzel olmuş. Geri kalanını beğenmedim.
Ama palto fena değil.
Palto fena değil.
Palto. Yok. Yelek mi acaba, ceket mi? Başka saymadığım ne kaldı? Çok merak
Adını sen koy Pelin.
Başka ne saymadım?
ediyorum.
Başka?
Her şeyi saydım.
Em, Tuğçe.
Ben çok beğendim. Sana laciverti çok yakıştırıyorum. Ee, saçın, makyajın da çok güzel olmuş. Üstündeki parça gerçekten çok güzel. Ee, ayakkabın belki süet ya da yo çok güzel. Ben çok beğendim.
Teşekkürler. <laughs>
Bir anda değişebilir gün.
Ya da yo.
Elif.
Hayret.
Ee, üzerindeki aslında güzel fikir. Cesaret isteyen bir şey. Ben de giyerdim öyle bir şey ama yerini bilemedim. Yani gündüz mü bu açılış?
Yani akşamüstü. Çok da e, beş altı, yani altı yedi gibi falan olabilir.
Ha, o zaman olabilir. Akşamsa olabilir bence.
Kokteyl tarzı. <laughs> Butiğin içinde. Küçük bir butik zaten. Öyle çok büyük bir yer değil.
İnci.
Niye bu yelek cesaret istiyor?
Çünkü iddialı bir parça. Gündüzse eğer göbeği açık, uzun, işte kesimi falan bence çok iddialı. Öyle herkesin giyebileceği bir şey değil bence bu.
Anladım.
Ama neden İnci brunch'a gidiyor mesela şu anda üzerine <laughs> kıyafet?
Kahvaltıya bile gider İnci öyle.
Niye cesaret?
<laughs>
<laughs>
Ben zaten genelde yani bu yarışmaya katıldığımdan beri <laughs> ben
Süper. Süper. Ama birlikte gidiyoruz Öykü Hanım bence.
Neden? Efendim? Ben ödül törenimi kaptım.
Bence birlikte gidiyoruz. Ya.
Ben aldım onu bir kere. Hı. Bitti mi Elif?
Bitti.
teşekkürler.
Esra'dan alalım.
Ee, üstündekini sanki biraz daha uzun olsaydı daha çok sevecektim.
Şurası.
Evet, bir tık ama ayakkabın, çantan gayet güzel. Ee, şu geçen haftaya baktığım zaman bence iki gündür zorluyorsun. Hani en azından bir şeyler yapmaya çalışıyorsun diye düşünüyorum.
Korktunuz mu benden? <laughs>
Yüzün çok güzel görünüyor bu
Evet.
Ya teşekkür ederim.
arada Sevil. Yüzün ekstra güzel görünüyor bugün. Bebek gibi maşallah.
Teşekkür ederim. Styling'i bırakınca yapabiliyor muymuşum demek ki? <laughs> Kendi başıma bir şeyler yapıyormuşum değil mi?
Ama hala orada bak bence bence sen kop oradan. Bak konuyu sen açıyorsun.
Hayır hayır, Elif dedi ya cesaret ister falan.
Hı.
Ben şunu demek istiyorum, yarışmaya başladığımdan beri ama iyi ama kötü eleştiriler aldım. Ee, ama hep cesaret isteyen parçalar giydim. Yani iddialıydım en başından beri. Ee, yanlışlarım oldu mu? Evet oldu. Hatalarım belki hani e, doğruyu bulmaya çalıştım ama Ee, yanlışlar her zaman yanlış yapa yapa doğru bulunur diye düşünüyorum. O yüzden e, ben bilmiyorum, cesaretliyim yani.
Kendinize iyi bakın. Esen kalın diyecek buradan.
<laughs> Gerçekten ama hani sizden daha cesaretli olduğumu düşünüyorum.
Ne gelecek?
Çünkü e, hani bunu giymem dediğiniz şeylerle hep geldim buraya. Ben sizden daha cesaretliyim. Bence siz benden korkun diye düşünüyorum ilerleyen haftalarda.
Niye?
Benim lafları söylemesen iyi olur. Hani daha dün ben dedim ya benden korkun diye.
Senin laflar mı? Niye patent?
Hani başka bir şey bulalım.
Ha, yok canım. Tek sen mi söylüyorsun? Olur, emredersin.
Öykü Hanım, yorum da yapabilir miyim?
Tabii.
Ee, ben bu geçişi sert buldum. Yani e, tabii ki üstündeki güzel, hoş bir parça ama acaba beyaz geçiş doğru mu onu merak ediyorum. Ee, onun dışında çantanın zinciri hiç olmamış bence. Elinde tutsaydın daha güzel olabilirdi. E, pantolonun arkasındaki yırtmaç o pelerinin açıldığı zaman hiç güzel durmuyor. Saçın makyajın güzel.
Mersi canım.
Canım.
Sırtı rahatladı.
Doğru, çok sinir
İçime atmıştım.
İçini döktü ya.
oldum.
Şimdi seni göreceğiz. <laughs>
İddialıymış Nil. Senden daha iddialı konuştu.
Ya ama işte bu biraz icraate bakıyor, sözü değil de.
Hmm.
Hani e görelim bakalım.
Görürsün canım önümüzdeki haftalarda.
Görmek için buradayız, yaşıyoruz bak.
Aynen.
Yıkılmadık, ayaktayız.
İddialıyım. <laughs> Korkun benden.
Güle güle. Bol şans. Sevil Uyar, ayakkabı yüz elli lira, pantolon yedi yüz elli lira, çanta yüz on lira, yelek bin beş yüz lira.
Aa, yelek çok güzel bir parça. Sevdiğim bir şey. Çok beğendim. Boyunla bosuna çok güzel taşıyorsun ama o kadar. Onunla beraber o pantolonu sevmedim. Şu önünü açar mısın bir? Pantolon çok spor. Renk olarak, kup olarak, pantolonun boyu, ayakkabılar, çanta benim için birbirini tutmamış. Çok daha zenginleştirebilirdin. Saçların güzel, yakası güzel, kendi güzel ama uzun çizme, tight, çılgın bir kemer, farklı bir çanta varsayalım, dön, klasik bir pantolon, dön, uzun plise bir etek, çok şekilde kullanılacak bir üst bu. Ama burada en olmayacak şey, ben hiç uyduramadım. Ne rengi, ne kumaşı, ne kupunu, hiçbir şeyini uyduramadım.
Buti düşün.
Yoksa parça çok güzel.
Hı hı, buti düşündüm aslında. Yarım böyle kalın topuklu. E, lacivert renk olduğu için riskli bir renk. E, siyah e, olmaz diye düşündüm laciverte. Hani pudra renklerinde baktım ama e, pudra renklerinde böyle aradığım butiği bulamadım. O yüzden stilettoyu.
Vallahi renklere takılmadan önce ilk önce şekli yakalamak lazım. Ben ilk ne dedim? Yelek çok güzel bir parça. Onu yakaladım.
Evet.
Ne yapıyoruz? Onun etrafında dönüp onu süslemeye çalışıyoruz.
Peki.
En uygun şeyi bulmaya çalışıyoruz. Ama buradaki pantolon ona olmadı. Ayakkabı olmadı. Ondan sonra ayakkabının rengini, buti vesaireyi düşüneceğiz. İlk önce onu çok çok güzel giyilecek bir şey olmadı.
Teşekkürler.
Yani yelek harcandı.
Teşekkürler.
Hoş geldin güzel kız.
Hoş bulduk.
Melek yüzlü şeytan.
Hoş bulduk Hakan Bey.
<laughs> Şimdi lacivert beyaz zaten dünyanın en klasik ve en doğru, en rahat kullanılan geçişidir. Nasıl o geçişi yaptığın çok önemli. Lütfen söylediklerimi gözünde canlandır. O pantolonun belini dört parmak düşür. Aynı oranda üstündekini de düşür. Çok göğüs altı. Pantolonunu, çünkü ikisinin kumaşı da koton, ikisi de spor. Ben kumaş uyumunda sıkıntı görmüyorum. Pantolonunu İspanyol paça yap, hiç bize ayakkabı gösterme.
İspanyol.
Çantanı e, buraya artık beji koyarsan çok soğuk. Toprak tonları aslında doğrudur bu geçişlerde ama sen buraya güzel bir lila süet, daha günlük bir çanta, daha büyük bir çanta, yeşil süet günlük bir çanta.
Lila.
Biraz giydiğin kıyafetin kumaşı çünkü günlük bir kumaş. Koton kumaşta göbeğini aç, bu topuzu yap, bu abiyeye doğru gitmez. Bunu bu spor şıklığa götürmen lazım. Zaten kıyafetin şık.
Hı hı.
Aksesuarınla onu sporlaştırman lazım. Sen şu an abiyeye doğru gidiyorsun. Daha büyük, ele alınan, kola takılan o süet çantalar vardır ya. Hani klasik bir marka vardır. E, onun tadında bir şeyi alırsan gündüz butik açılışında çok da şık olursun.
Hımm.
Ona göre böyle toprak tonlarında bir gözlük, kahve leopar olabilir.
Hımm.
Ama böyle leoparı bağırmayan, böyle geçiş vardır ya. Ben seni tamamen böyle baktığımda çok güzel görünüyorsun.
Hı hı.
Amacına uygun bir kombin gibi geliyor. Ama bu amacından şaşmış. O sigaret, o stilettoyu gösterdiğinde koton kumaşın sporluğunu çok fazla şıklaştırıyorsun ve olmuyor.
Abiyeye doğru gidiyor o zaman.
Olmuyor.
Anladım.
Canlandırabildin mi sana anlattıklarımı?
Hı hı. Anladım.
Sen kendini nasıl gördün orada?
Lila, eee, tonlarında çantalar, yeşil.
Lila çanta, yeşil çanta, turuncu çanta.
İşte, cesaret edemedim, eee, lacivert olduğu için pek, hani, eee, ama şimdi
Bak. Ama laciverte bej daha riskli hayatım, altında beyaz varken ve bu stiletto var.
Öyle mi? Daha nude, nude mu?
Bu stiletto, o çantanın zinciri daha büyük risk.
Hımm.
Yumuşa bak, sen şeyi kaçırdın. Tarzı sporlaştırman lazım aksesuarlarla. Sen çünkü şık tarafını hallettin. Bu spor şıklık olmalı gittiğin yere göre.
Okay, anladım.
Ama eee, son iki gündür performansını görerek bayağı bugün bir senin çıta yükselmiş.
Yedi.
Teşekkür ederim.
Hoş geldin Sevil.
Hoş bulduk İvana Hanım.
Ay Nil'e dinliyordum, orada sana yorum yapıyordu. Merak ediyorum Nil, e, sen ne düşünüyorsun e, Sevil'in tarzının ilgili?
Genel tarzıyla.
Genel yani tarzın ilgili ne düşünüyorsun? Yani tarzı var mı yok mu?
Yo, şey...
Ne düşünüyorsun?
Karışık karışık. Kafası karışık.
Kafası karışık.
Karışık. Yani ben mesela hayatta o pan... Ben kendi şu an bu kıyafeti ben giysem ama giyemem de. Giyebilirsem bir gün inşallah beş kilo verip.
Peki tarz var mı yok mu?
E,
Onu soruyorum.
ya bence şu an şu anki hal tarz değil ama belki aynı renk pantolonla bütünleştirip ne bileyim çantayı patlatsaydı. Zaten ben de...
Tabii Hakan Bey söyledikten sonra burada konuşması kolay.
Hayır ben orada dedim, Hakan Bey demeden dedim. Zincirin dedim.
<clears throat> Zincir okey de hani çantanın rengini.
Sevil'cim sen beni duyamıyor musun orada?
Duydum, zinciri söyledin de hani biraz önce Hakan Bey dedi ya çantanın rengi şöyle olmalıydı diye.
Ee? Hayır Hakan Bey pantolonun beyaz rengine bir şey demedi. Ben diyorum ki senin pantolonun da İspanyol olup hani bugün dün Tuğçe'nin giydiği takım gibi aynı renk olup.
Onu şimdi Hakan Bey söyledi. Şimdi sen söylüyorsun, o yüzden sordum.
Ya Hakan Bey'in söylediği tabii ki doğrudur. Ben ben de olsam Konuşsun.
Nil, Nil, İç, Nil, içine giremeyeceğin kombinler en çok senin burada <laughs> eleştirdiğin kombinler.
Ay. Ne yapayım? Bari eleştireyim.
<laughs> Neden kıskanıyorsun?
Ay yok kıskanmıyorum. Niye kıskanayım? Kıskançlık değil ama e, ben doğru teşhisler koydum Sevil'le ilgili. Çünkü sizden de aynı şeyler geldi. O yüzden mutluyum, rahatım şu an.
Sen öyle san. <laughs>
Öyle san değil işte, öyle zaten.
Öyle san.
Ay Sevil sen de ikinci, sen de iki eleştiriye kapalısın.
Sen de Hakan Bey'in valla şunu...
Allah aşkına şurada yarışıyorsanız eleştiriye açık olmayı göze alın.
Of. Sen eleştiriye açık mısın? Daha geçenlerde Tuğçe'nin eleştirisine bile nasıl bağırdın lütfen.
Eleştirildiğin kadar eleştirilirsin. Benim kadar beni, bir şey söyleyeyim mi? Benim kadar eleştirilen birisi var mı burada jüri tarafından?
Benim kadar da burada kö- e, düşük puan alan var mı?
Hayır, katılmıyorum. Ben çok eleştirilen bir insanım çünkü çok zor seçimlerim var.
Aynen hepimiz.
O yüzden birazcık sen de daha hoşgörülü davranabilirsin, yarışıyoruz.
Aynen hoşgörülü davranıyorum zaten ama şunu söylemeye çalışıyorum.
Bak bunlar güzel şeyler, atışma olmazsa keyfi yok.
Sen benim dostum değilsin, arkadaşımsın ama burada yarışıyoruz. Bir rekabet var. Bunu da unutmayalım.
Zaten ben de senin sadece kıyafetinle <clears throat> alakalı konuşuyorum Sevil'cim.
Peki teşekkür ederim canım.
Farkında mısın? Rica ederim.
Ee, neden gözüne çeviriyorsun orada böyle?
E ne yapayım, anlamıyor.
Anlamıyor muyum?
Ivana sen de hep ortalığı
İvana
Ay yapma
karıştırıyorsun.
Hanım,
Allah'ını seversen
Ama yani.
İvana Hanım.
Ama yapıyorsun yani.
yahu.
Ama bir saniye.
Ben anlamam.
İvana Hanım bugün size ne oldu?
Merak ediyorum çünkü bence de ayıp ayıp yani.
Bugün size ne oldu?
İşte birisi şimdi karşında yok yok gözünü çevireme böyle.
Ne ayıp? Ayıp bir şey mi dedim?
Sanki umurumda değil.
Tamam.
Yani güzellik bir şey söylemek istiyorsun söyle.
E, daha ne diyeyim İvana Hanım, ben daha ne diyeyim Allah aşkına yüzüne.
Yüzünde söyle. Arkanda böyle gözünü çevirerek olmaz.
Dedim işte, bitti.
Konuş sen konuş.
Söylesene unuttun mu beni?
Sen anca şarkı söylersin.
<gasps> Aa, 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 aa. Nil bu büyük bir şey bak. Ben bunu bunun altına giremem yani. Vallahi Nil yani ben bilmiyorum, ben kalkacağım. Ben senin yüzünde yani bir kalkıyorum. Sen vallahi Nil.
Bak canım, ben hem şarkı söylerim, hem giyinirim, hem tarz yaparım. Hem keman çalarım, hem yarışırım.
Nil, gelir misin Sevil'in yanına?
Ama dans edemezsin, o ayrı konu.
Seni de görelim.
Hiç dansını görmedik.
Gelirim zevkle.
Dansçılarla. <laughs> Hadi oynayalım.
Dans edemem. Dans edemem ama
Neden? <laughs> O eksik kaldı.
burada yarıştığıma göre demek ki ben de bir şeyler yapıyorum değil mi Sevil?
Mesela
Yapıyorsun canım.
Giyiniyorum.
Bir şıpagat açtığını görmedik biz. Hatice ile ikimiz yaptık.
Ben açamam, ben bir şey açamam.
Ya şarkı söylüyorsun, keman çalıyorsun, giyiniyorsun.
Şıpıkat mıpıkat ben bilmem.
Yani ne bileyim yani cevap cevap bekliyoruz Nil.
Beğendin mi beni?
Sıran gelince aşkım. <laughs> Görürsün o zaman.
Sırasıyla.
Aynen.
Ama yani e, tabii ki de şarkı söylerim. Senin de mesleğin var. Sen de oyun oynuyorsun demiyorum sana.
Ben burada skeç oynamıyorum. Ben de o zaman tiyatrocu arkadaşımı çağırayım.
E yaptın ya Sadri Alışık.
Sadri Alışık Yeşilçam konseptiydi.
E tamam.
Çağırayım bari ya. Ben de bir skeç oynayayım.
Oyna. Öyle bir burada kısıtlamamız zaten olmadı hiçbir zaman.
Güldüreyim burada herkese. Aynen. Taklit de yapalım.
Biliyorsun ki herkesin her şeyi yapma hakkı var.
Aynen.
O yüzden o
Aynen.
Burada kimin taklidini yapabilirsin Sevil?
konuda
Var mı?
benim yapsın hadi. <laughs> Ben gideyim ama.
<laughs> Yapabilir misin taklidi Nil'in?
Yaparım.
Haydi, haydi görelim.
Ama e, yani şey yapma ne olur hani e,
Küsmek yok canım.
Tamam.
Ben ben kendime çok barışık bir insanım.
Üstüne almaz zaten.
Hiç kızmam, küsmem. Rahat olabilirsin.
bir deneyeyim.
Ben izin veriyorum. Yap.
Yürüyüşünü biraz yapabilirim. <laughs>
Yap hadi yap.
neyi istiyorsan.
Canın ne istiyorsa. Bugün çok keyifliyim.
Tamam peki. <clears throat> Müzik çalacak mı?
Dayanamadım.
Ay süper oldu vallahi.
Dayanamadım, evde yapmıştım çünkü.
Nil ne diyorsun?
Dayanamadım.
Başarılı mı?
Vallahi süper.
Değil mi?
Hatice?
Aşkım hayatta bozulma.
Sen abiye giymiş hali, o Evet,
Sen de beni yap.
Yok hadi delirme.
aynen.
Beğendin mi Nil?
Beğendim, yapıyor.
Oldu mu?
Bilmiyorum.
Oldu.
Yapıyor, ne diyeyim?
Belki.
Yapsın ya, ne olacak? O da öyle rahatlasın.
E yapsa ne olacak?
Aa.
Sen de yapabilir, benim de yapabilir, Hakan yapabilir yani ne olacak?
Nil, başka bir level'a geçtin şu an itibariyle. Neden?
Bir insanın taklidi yapılıyorsa o bomba bir şeydir.
Çok teşekkür ederim.
Bomba bir şeydir o.
İyi bir şey bu, kötü bir şey değil zaten.
Demek ki kalıcı bir şey.
Yok ben
Bu, bu senin,
Fark yaratmak demek.
kırılmam, yok.
senin hayattaki zafer hanene yazacağın bir çeltiktir.
Aynen.
Bence teşekkür et.
Teşekkür ederim Sevil'cim. Taklitler asıllarını yaşatıyor.
Ben teşekkür ederim Nil'cim bana malzeme verdiğin için.
Bak işte.
Ama
Ben ne diyorum, sen ne diyorsun?
Çok teşekkür ederim Hakan Bey.
Sen taklit edildiysen demek ki
Sevil'cim.
İyi bir şey.
sen bir değersin.
Çok teşekkür ederim.
Daha da büyüyeceksin. Devam.
Teşekkür ederim. O sizin güzel görüşünüz.
ama taklidini sevmedi Hakan.
Ama ben seni, ben bir şey söyleyeceğim. Kusura bakmayın, <laughs> senin yaptığını daha çok sevdim.
Gerçekten. <laughs> Teşekkür ederim.
Çünkü o mimiklerin tamamını verdi. O senin bir surat, turşu surat oluyor ya böyle bir.
<laughs>
O onu da kattı.
Niye bana güzel demiyorsunuz ya?
Çok güzelsin.
Bir kere de bana deyin ne olur.
Ama bak şimdi çok...
<laughs> Bir kere de bana.
Ama yürürken sen bir ağzın burnun birbirine giriyor.
O havaya giriyor. Hava, o havaya yaşıyor.
<laughs>
O Sevil, sen orasını da kattın.
Kıyamam ya, çok şeker.
<laughs> Tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
Evet arkadaşlar ben çok...
Yani ikinizden anca bir Nil çıktı.
<laughs>
Ben abiyesiydim zaten.
Kimi da, e, yok, neyse boş ver.
Ne oldu söyle.
Başka?
Yok yok.
Başka birini mi taklit edeceğim?
Söyle.
Kimi?
Sonra sonra.
Ya kimi?
Yok <laughs> sonra.
Kimi?
Ay yap, ne olacak?
Hadi hadi hadi.
Yok, baktım şöyle bak.
Hadi Sevil ya. Çok eğlenceli.
Yapabilir miyim diye baktım da
Dene.
Kime?
yani e, sonra.
Esra'ya bakıyor.
Esra'yı yap Esra'yı.
Yok ya, almayayım. <laughs>
Hadi, hadi, hadi Esra'ya. Sil...
Tuğçe'ye baktım da Tuğçe'nin bir yürüyüşü var, böyle havalı havalı yürüyor ya. Şöyle alttan bakıyor böyle havalı. <laughs> Fındık kurdu yürü. Fındık kurdu.
Tamam şimdi Esra istiyoruz.
O bizim fındık kurdu mu?
Aynen, benden güzel yaptın.
Esra istiyoruz.
Sevil Esra istiyoruz şimdi.
Esra, Esra, Esra yapalım.
Bir de Esra.
Esra'yı mı?
En çok Esra'nın yürümesi
Ama kızmasın
Hadi.
eleştirdi.
Çok merak ediyorum.
ya.
Stiletto giydiği zaman.
Hah.
Tamam, stiletto benim de ayağımda şu an stiletto var, canım acıyor aslında.
E, aynen. Aynen.
Ay.
Esra, Esra.
Tamam.
Şimdi, şimdi anladın mı senin yürüyüşüne niye?
Görüyorum zaten, izlediğimde <laughs> görüyorum nasıl yürüdüğünü.
Esra.
Sorun bizde miymiş, sende mi Esra?
Esra'cığım, bizim günah ne?
Heh.
Söylesene. Bizim günah ne?
Sorun bizde mi sende mi Esra? Söyler bak, hala söyle. Söyle.
Ya zaten ben de dalga geçiyorum.
Ama fe-, Esra da fe-,
Bayağı bir yürüyüşüm <laughs> fenomen oldu şu an.
aslında bu iyi bir şey. Herkesin hani taklidi burada yapılıyorsa fenomen olma yolunda ilerliyorsunuz arkadaşlar.
Evet, zaten sürekli bir yürüyüşümle uğraşıyor insanlar.
Biri fındık kurdu, biri yürüyemiyor, biri hasta. <laughs> Kimlikler.
Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Helal olsun e, Sevil'cim.
Teşekkür ederiz.
Vallahi bravo.
Bravo.
Ben ne yaptım ki? Arkadaşlarım iyi ki varlar ki bana bu malzemeyi veriyorlar. Ben de onlara bir şekilde yani
Zaten arkadaşları aynı Hakan gibi, Nesli gibi aynı düşünüyorum. Pantolon olmadı. Üstündeki güzel bir parça. Ama yanlış bir kombin yapmışsın.
yanlış kombin yine.
Süper bir taklit yaptın ama maalesef kombine puan veriyorum.
Peki.
Altı.
Sen bu taklidi yapmasaydın hasta olurdun biliyor musun?
Kim?
Baka baka öyle bir biriktirmişsin ki. <laughs> Oh yaptın, kurtuldu.
İçimde oyuncular her zaman önce e, gözlemler, iyi gözlemlemek lazımdı.
Hayır muhakkak. Yani sende kalmadı, çıktı böyle, çok harika oldu.
Değil mi? Fışkırdı. <laughs> Bakalım.
Ama şey çok iyi ya. Şurada yürüyor ama daha ne kadar var diye oraya bakıyor. <laughs> Bir büyüyor ki podyum gözünde.
Yandık, daha çok var böyle.
<laughs>
Teşekkürler.
Tebrikler.